Talisca konusu var.
Ha, Fener'de de aynı durum var. Bak çok güzel konu açtın. Fener'de de aynı durum var. Şimdi Talisca bir tek Acun istiyor. Acun Ilıcalı istiyor. Acun Ilıcalı diyor ki Talisca'yı almalıyız. Fiyatı indi. Kulübün direnci kırıldı. Bu oyuncuyu alalım. Ve bu oyuncu bize başarılar getirir. Tamam. Mesela Ahmet Ercanlar demiş ki Fenerbahçe yönetimi Talisca'dan vazgeçti. Başka oyuncularla ilgileniyor. Bu da doğru. Yani hem Talisca doğru hem o doğru. İkisi birden nasıl doğru olabilir? İşte demin Galatasaray'da verdiğim örnek gibi. Dybala'yı Abdullah Bey istiyor. İbrahim Bey Arias'ı istiyor filan. İşte başka birisi Rashford'u istiyor gibi. Şimdi Fener'de de bir kısım diyor ki ya biz Talisca abi bitmiş olabilir. Bitmiş olabilir. Biz Talisca'nın yerine atıyorum Dybala'yı biz alalım. Efendim işte Rashford'u düşünebiliriz. Hocanın da eski öğrencisi şu bu. Efendim işte biz Griezmann'ı, ben alma ihtimalini hiç görmüyorum da Griezmann'ın. Griezmann'ı alalım filan. Dolayısıyla bunlar fikir tartışmaları durumunda şu anda. Yani bir kafa karışıklığı yok. Peki hoca ne istiyor? Onu da hocaya soracaklar. Hoca da Talisca'yı almayın demiyor. Hoca da Talisca'yı almayın demiyor. Hoca Medina'yı da almayın demiyor. İkisi de iyi oyuncu diyor. Alırsanız upgrade oluruz diyor. Ama alın demem diyor.